Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle çok güzel ve çabuk ilerleyen bir model paylaşacağım arkadaşlar. O kadar güzel ki modelimiz, o kadar da kolay. Yani örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın da kolaylıkla yapabileceği bir model. Onun için şöyle bir ip kullanacağım arkadaşlar. Ören Bayan'ın iplerinden Delika. Şöyle göstereyim. Bakın 100 gram 270 milim uzunluğunda şöyle orta kalınlıkta bir yumak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Rengi de benim çok hoşuma gitti. Modelimiz ise 2 ve 2'nin katları ile ilerliyor. Artı kenar ilmeği 2 ilmek alıyoruz. Ha bu arada şişlerimiz 3,5 milimlik şişler arkadaşlarım. Model gerçekten çok güzel, çok çabuk ilerliyor. Dilerseniz hemen iplerimizi ve şişlerimizi hazırlayıp beraber örmeye başlayalım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve ilmeklerimizi atmaya başlıyoruz. Şöyle. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar için ben şişlerimin ikisini beraber kullanarak başlıyorum. Şu şekilde tutuyorum. Parmağıma şöyle dolayıp alt taraftan alıp şöyle ilmeklerimi atmaya başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 ilmek benim için yeterli arkadaşlar. Sizler ne örmek isterseniz ona göre 2 ve 2'nin katlarıyla ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ön tarafa geçmek için sadece bir sıra lastik yapacağım arkadaşlar. Daha fazla hani sizler örgü ördüğünüz zaman bir parmak, iki parmak istediğiniz kadar lastik yapabilirsiniz. Ben sadece ön kısma geçmek için ilk kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve bir düz, şöyle bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters örüyorum. Sadece bir sıra öreceğim. Hem kıvrılma yapmasın hem de ön tarafa geçmek için arkadaşlarım. Hemen bu sıradan sonra modelimize geçeceğiz. Ve kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelimizin birinci sırası ve ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz bu şekilde. Düz olarak bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Modelimizin birinci sırası ve ön yüzündeyiz arkadaşlarım.
Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde düz olarak devam ediyoruz. Ve kenar ilmeğimi ters örüyorum. Sizler isterseniz düz de örebilirsiniz. İkinci sırası ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum ve ip benden yana, ilmeklerimi sıra sonuna kadar burada ters örüyorum arkadaşlarım. İkinci sırası arka yüzü. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Evet. İki sıra ördük. Bu şekilde düz olarak denk geldi. Şimdi modelimizi kurmaya başlayacağız. Şurada ipimin kağıt yapışmış. Evet. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Sırada iki tane düz ilmeğim var. İki düz ilmeğin arasından şu boşluktan bir ilmek çıkartıyorum. Şöyle uzatıyorum. Bir tane de doluyorum. 2. Sonra ikisini beraber şöyle düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Arada hiçbir işlem yapmadan yine aynı şekilde iki tane ilmeğimiz var. İkisinin boşluğundan şişimizi geçiriyoruz. İlmeğimizi çıkartıyoruz. Bakın ara boşluktan bir tane artırıyoruz ve ikisini beraber örüyoruz. Bu şekilde. Yine aynı şekilde iki ilmeğimiz var. İki ilmeğin boşluğundan hemen bir tane şöyle ilmek çıkartıyoruz. Bakın birazcık uzatın. Bir tane artırıyoruz ve iki ilmeğimizi beraber düz olarak örüyoruz. Benim şişlerim hiç kayma yapmıyor. Biraz zorlanıyorum arkadaşlar. 2 ilmek boşluğundan şişimizi geçirdik. Bir ilmek çıkardık ve bir tane artırdık ve ikisini beraber örüyoruz arkadaşlarım. İki ilmeğin arasından boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz. Şöyle uzatıyoruz. Bir tane artırıp ikisini beraber örüyoruz. İki ilmek arasından boşluktan bir ilmek çıkartıyorum. Şöyle bir artırıyorum. Ondan sonra ikisini beraber düz olarak örüyorum. Üçüncü sıramızda bunu yapıyoruz. Son iki kaldı ve kenar ilmeği. Kenar ilmeği ve ikisinin boşluğundan yine bir ilmek çıkartıyoruz. Bir tane artırıyoruz ve ikisini şöyle beraber örüyoruz. Ve kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. Bu şekilde bir görünüm alıyor arkadaşlarım. Ve dördüncü sıra arka yüzündeyiz arkadaşlar.
İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Bakın o iki ilmek 3 ilmek oldu. Ortadaki ilmeğimizi şöyle örmeden alıyoruz bu tarafa. Ortadaki boşluktaki zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. İp arka taraftayken ikisini beraber şöyle düz olarak örüyoruz. O örmeden aldığımız ilmeği örmüyoruz yani. Bakın 3 ilmek, ortada uzun bir ilmeğimiz var. Onu şöyle alıyoruz. Onu örmüyoruz. Sonra iki ilmeğimizi beraber düz olarak şöyle örüyoruz arkadaşlarım. 2 ilmeğimiz var. İkisinin arasından şöyle ilmeğimizi alıyoruz örmeden ve diğer iki ilmeği düz olarak örüyoruz. Bakın 3 tane ilmeğimiz. Ortadaki ilmeği örmeden şöyle üzerinden atlatıp alıyoruz ve kalan iki ilmeği düz olarak örüyoruz. İlmek sayımız başladığımız noktaya geri dönüyor. 3 ilmeğin ortasındaki ilmeği örmeden aldık. İkisini beraber şöyle düz olarak ördük. 3 ilmeğin ortasındaki ilmeği şöyle örmeden alıyoruz ve kalan iki ilmeği düz olarak örüyoruz. Burada ipimizin arkada olmasının lazım. Hem ilmeği alırken hem de zaten düz örgüde bu işlemi yapıyoruz arkadaşlarım. Ve kenar ilmeğimizi yine ters olarak ördüm. Bu şekilde. Şimdi model kendini ördükçe gösteren bir model. Gerçekten çok şık bir model. 4 sıra ördük. 5. sıra ön yüzdeyiz arkadaşlar. 5. sırada bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bu şekilde. Gıcırtıları siz de duyuyorsunuzdur. Şişler gıcır gıcır ediyor. İlk aldığımda çok güzel kullanılıyorlardı ama şimdi birazcık gıcırdama yapmaya başladılar. Evet, 5. sıramızı bitirdik. 6. ve son sıramızdayız. Burada da arkadaşlar bütün ilmekleri sıra sonuna kadar ters örüyoruz. İp bizden yana. Yani modeli 2 sıra alt tarafta düz ve ters örüyoruz. Ortada modeli kuruyoruz ve 2 sırada modeli kurduktan sonra bu şekilde önden düz, arkadan ters olarak örüyoruz. Toplamda 6 sıra modelle beraber olmuş oluyor. Bir tane modelimizi bu şekilde sizlerle beraber kurduk. Dilerseniz hemen bir kere daha kuralım. Alt tarafta yapmış olduğumuz gibi aynı işlemi yapacağız. Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz ve sıra sonuna kadar yine düz örüyoruz arkadaşlar. İkinci model birinci sıra. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bu şekilde düz olarak örüyoruz.
Gerçekten hem şık hem de çok basit, çabucak ilerleyen bir model. Arka sırası, ilk ilmeği yine örmeden alıyoruz ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Burayı biraz daha hızlı öreyim. Evet, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bu şekilde ters olarak örüyoruz. Evet. Şimdi yine aynı şekilde modelimizi kuracağız arkadaşlar. Üçüncü sıradayız, ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. İki ilmeğimizi şöyle ön tarafa alıyoruz ve iki ilmeğin boşluğundan bir tane ilmeğimizi şöyle çıkartıyoruz. Birazcık uzatıp sonra bir tane artırıyoruz. Sonra ikisini beraber düz olarak örüyoruz. Yine aynı şekilde karşısındaki iki ilmeğin şöyle boşluğundan, ara boşluğundan ilmeğimizi çıkardık. Bir artırdık ve ikisini beraber ördük. Yine aynı şekilde iki ilmeği kenara şöyle boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz. Şöyle uzatıp artırıyoruz ve ikisini beraber örüyoruz. Burada iki ilmek, bakın 3 tane ilmeğe çıkmış oluyor. Arka tarafta ise ilmeklerimizi geri sayısına düşürüyoruz. 2 ilmek arasından bir ilmek çıkartıyoruz. Bir tane artırıp ikisini düz olarak örüyoruz. 2 ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyoruz, uzatıyoruz. Bir artırıp ikisini beraber şöyle örüyoruz arkadaşlar. Hem basit hem de çok şık duracak bir modelimiz. Ve kenar ilmeğimizi ters olarak ördük. Bu şekilde. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Bakın burada 3 ilmek var. Ortadaki ilmeğimizi şöyle üzerinden atlatıp diğer şişimizi alıyoruz. Sonra ipimiz arka tarafta, ikisini beraber düz olarak örüyoruz. Bu şekilde. 3 ilmek var. Zaten bakın üçer üçer ayrı ayrı duruyor. 3 ilmeğin ortasındaki ilmeği şöyle öndeki ilmeğin üzerinden atlatıp sonra da ikisini, kalan iki ilmeği beraber düz olarak ördük. 3 ilmeğin ortasındakini şöyle üzerinden atlatıyoruz öndeki ilmeğin, sonra da ikisini beraber düz olarak örüyoruz. Bu şekilde tam ortadaki ilmeği atlatıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Tam ortadaki ilmeği şöyle atlatıyoruz ve kalan iki ilmeği düz olarak örüyoruz.
Evet arkadaşlarım. Ve kenar ilmeğimizi ters olarak ördük. Şimdi arkadaşlar 5. sıradayız ve ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık ve kalan ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak öreceğiz. Toplamda 6 sırada bir modelimizi yapıyoruz. Dediğim gibi alt 2 sıra düz ve ters, ortada 2 sırada model kurulumu, sonra yine bu şekilde model kurulumundan sonra 2 sıra yine düz ön taraftan, arka taraftan ters örüyoruz ve 6 sırada modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlarım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bu şekilde ters olarak örüyorum arkadaşlarım. Her ipe çok güzel gidiyor. Uyuyor bu örgü modeli. Gerçekten harika bir model. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Çok şık duruyor. Ördükçe de insanın öresi geliyor gerçekten. Arka tarafı da bu şekilde. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum ve bir tık kalın iple örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim. Şu şekilde bakın. Ne kadar şık duruyor. Sanki ortada şu modeli yaptığımız yerde iki kat iple örmüşüz. Diğer tarafını tek kat iple örmüşüz gibi. Çok şık bir görüntü veriyor. Arka tarafı. Bakın bu model gerçekten suvaterlere, kazaklara, yeleklere çok şık gider. Yakadan başlayan bebek yeleklerine de çok yakışır. Bebek takımlarına, şapkalara, berelere çok yakışacağını düşünüyorum. İnşallah faydalı bir video olmuştur arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle bak, bir tık ince ipiyle ve bir tık kalın iple ikisine de çok yakıştı. Renkleri de çok hoş oldu arkadaşlarım. Evet. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Farklı farklı modeller ve örnekler var. Eğer topluluk sekmesine basarsanız bütün örneklerimin resimleri ve linkleri, resimleriyle beraber yani istediğiniz modele girip istediğiniz modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Topluluk sekmesine bütün örneklerimin hem linklerini hem de resimlerini koyuyorum arkadaşlarım. Oradan daha kolay modelleri bulabilirsiniz. İstediğiniz modeli, beğendiğiniz modelin hemen videosunu, anlatımlı bir şekilde videosuna ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.